Ben Faruk Tunahan Hamarat, 191 516 030 Bahçe Bitkileri 2. Sınıf öğrencisiyim. Göz aşısı tiplerini bu slaytımda size açıklayacağım. Göz aşıları. Meyve ağaçlarının çoğaltılmasında en çok kullanılan aşı yöntemidir. Genellikle 6-25 mm kalınlığında olan anaç ve dallarla uygulanırlar. Yapıldıkları zamana göre sürgün veya durgun göz aşısı olarak adlandırılırlar. Bu aşılar orta derecede kabuklu aktif büyüme halinde kolayca kabuk veren anaçlarla uygulanır. Eğer kabuk oduna sıkı bir şekilde yapışmış ve odundan zor ayrılıyor ise aşı yarasının kapanması ve aşının tutunması ihtimali oldukça zayıftır. Sürgün göz aşıları bir yıl içinde iki ayrı dönemde yapılır. Bunlardan birincisi ilkbaharda meyve ağaçlarında ve vejetasyon başlamasından hemen sonra, ikinci ise Mayıs sonu Temmuz başı arasında yapılır. Aşılanan göz aynı yıl içinde sürer ve bir sürgün meydana getirir. Daha ziyade kış mevsimi ılık geçen bölgelerde yapılması önerilir. Kışları soğuk geçen bölgelerde yapılırsa aşı gözünden meydana gelen sürgünler kış soğuklarından zarar görebilir. Durgun göz aşılarında aşı gözü yapıldığı yıl içinde sürmez. Kış mevsimini durgun halde geçirir. Ancak ertesi yıl ilkbaharda sürer ve bir sürgün meydana getirir. Durgun T göz aşıları bölgeye göre değişmekle birlikte Temmuz sonunda Ekim ayı başlarına kadar olan dönem içinde yapılırlar. Aşının Temmuz ayından önce yapılması halinde aşı gözü sürer. Geç kalınması durumunda hem anaç ve hem de kalemde kabuk kalmaz. Kabuk kalkmaz. Durgun göz aşısı yapma zamanının sona ermesi anaçlarda suyun çekilmesi yani kabuğun odun kısmından artık ayrılmaması ile anlaşılır. Bitkilerde öz su hareketinin yavaşlaması veya durması türlere göre değiştiğinden durgun göz aşısına önce kayısı, şeftali ve eriklerle başlanır. Bunların arkasından sırası ile armut, ayva, kiraz, vişne, elma ve turunçgillerin aşılanması önerilir. Aşı yapımına günün erken saatlerinde başlanır. Sıcak saatlerde aşı yapılmamalıdır. Genellikle sabahleyin saat 10'dan önce, öğleden sonra da 15'ten hava kararınıncaya kadar aşı yapılmalıdır. Yağmurlu havalarda aşı yapılmamalıdır. Aşıya başlamadan yaklaşık 2-4 hafta kadar önce aşılanacak çöğürlerin alt kısımlarına sürgünler kesilir. Aşı zamanına kadar bu yara yerleri kapanmış, aşıdan 7-10 gün önce aşılanacak çöğürler ve kalem alınacak anaçlar sulanmadan kabuğun olduğunca kolayca ayrılması sağlanmış olur. Mayıs, Temmuz ve Temmuz-Eylül döneminde yapılan tek göz aşılarında kullanılan aşı kalemleri o yıl sürmüş olan sürgünlerden ve aşının yapılacağı zamandan alınır. Bu sürgünler üzerinde bulunan yaprakların ayaları kesilir ve yaprak saplarının bir kısmı aşı kalemleri üzerine bırakılır.
Bu saplar aşı gözünü korur, gözü anaç üzerine yerleştirildiğinde kolaylıkla sağlanır. Ayrıca ileride tutup tutmadığını belirlenmesine yarar. İlkbaharda göz elde etmede kullanılacak aşı kalemleri kış dinlenme döneminde alınıp aşı zamanına kadar 0-4 derecede muhafaza edilir. Bu kalemlerin su kaybederek kurumalarını engellemek için nemli bir materyalle sarılmaları gerekir. Aşı kalemleri alındıkları yerden başka yerlere gönderilecekse taşıma süresinde kalemlerin su kaybını önleyecek tedbirlerin alınması gerekir. Bu husus özellikle aktif gelişme döneminde alınıp gönderilecek aşı kalemleri için çok önemlidir. Uzak yerlere gönderilecek aşı kalemlerinin nemli talaş, yosun, sfagnum yosunu veya perlit içerisinde konması, alt ve üst uçlarının macunlanması veya parafinle kapatılması uygun olur. Aşı kalemlerinin içine yerleştirildiği kutu veya paketler sıkıca kapatılmalıdır. Yakın yerlere gönderilecek kalemler ıslatılır. Islak kağıt ile sarılır ve yine içerisi nemlendirilmiş plastik torbalara konarak paketlenir. Aşı kalemleri piknik tipi soğutucu kutular içerisinde de taşınabilirler. Uzak yerlerden gelmiş aşı kalemleri kullanılmadan önce en az 1-2 saat kadar suda bekletilmelidir. Göz aşısı için iyi olgunlaşmış durgun göz ve gelişme devresinde çeşit gereklidir. Kış devresinde alınan aşı kalemleri nemli ortamda 4-7 derece, uzun süreli -2 derece saklanabilir. Yaz sonu veya sonbaharda yapılan aşılarda göz aşıları oluşmuş ve olgunlaşmış sürgünlerden alınır. Bu aşılar yaşlı gövde üst kısımdan kapılır göz ve T göz aşıları aşılanır. Durgun göz aşısında tutmuş olan gözler kışı dinlenme haline geçirirler. Kış sonunda fidanlarda büyüme başlamadan önce anacın tepesi aşı gözünün 5-10 santim üzerinden kesilir. Aşı gözünün üzerinden kalan dal parçasına tırnak denir. Kesit yüzeyinin aşının bulunduğu tarafın aksi yöne doğru eğimli olması aşı gözünü sürmeye zorlar. Bu kesim yapılmazsa aşılanan göz ilkbaharda sürgün meydana getirmeyebilir. Aşılı anaçların tepesi vurulurken aşı tutmuş olana kesilmez ve durgun göz aşısı ile yeniden aşılanır. Aşı gözünün sürmesiyle gelişen sürgün 3-4 yapraklı yani 10-15 santim olunca daha önce aşı yerinin üst kısmına bırakılan tırnağa bir iple 8 şeklinde bağlanır. Bu esnada anaç üzerine meydana gelmiş olan sürgünler koparılır. Bağlama işlemi hem sürgünün dik büyümesini hem de rüzgar etkisiyle kırılmasını önler. Aşı sürgünleri büyüyüp dik duracak hale geldiklerinde Haziran-Temmuz aylarında tırnaklar kesilir.
Aşı fidanların bakım işlerine gereken önem verilmelidir. Fidanlıkta uygun bakım ve yetişme şartlarına aşı sürgünleri sonbahara kadar gelişmelerine devam ederler. Gelişme dönemi boyunca ot alma, çapalama, sulama, gübreleme ve ilaçlama gibi bakım işleri titizlikle yerine getirilmelidir. Dinlenme devresine getirilmesiyle aşılı fidanlar sökülür. Boylarına ayrılır ve satışa sunulur. Göz aşıları olarak ele alınabilecek aşı şekilleri T ve ters T göz aşıları, yama aşı ve boru aşıdır. Göz aşısının kesitini görüyorsunuz. T göz aşısı. T göz aşısı özel maksatlar dışında toprak seviyesinden 5-25 santim yükseklikten sıra haline yetiştirilmiş olan çürüklerin sonradan yapılacak kontrol ve bakım işlerinde hepsinin aynı yönde aşılanmasına uygun olur. Aşılanmadan önce kalemden göz çıkarılır. Bunun için gözün 1 santim aşağısına eğimli bir kesime başlanır. Bu kesme ile gözün altından devam edecek gözün yaklaşık 1-2 santim kadar üzerinden son bulur. Çıkarılan gözü kabuk parçasının odunsuzluğu olması istenir. Aşı zamanı geçmek üzere ise veya kalemler uzak yerlerden gelmiş ve suyunu kısmen olsun kaybetmişlerse gözler hafif odunlu olarak alınabilir. Buna kemikli aşı denir. T göz aşısı ters T şeklinde yapılabilir. Bu şekil çok yağışlı bölgelerde veya aşı sırasında fazla kanama yapan kestane veya sakız çıkaran Antep fıstıklarında veya dutta uygulanır. Aşı gereği gibi yapılırsa büyüme şartlarına bağlı olarak göz anaçla 2-3 hafta birleşip kaynaşır. Tutan aşılarda gözün altındaki yaprak sapı ya düşmüştür ya da dokununca düşer. Bu durumda anaç hala kabuk veriyorsa aşı tekrarlanır. Aşılamadan 4-6 hafta kadar sonra tutan aşılarının bağlarının çözülmesi gerekir. Çözülme işlemi aşı bağının bıçakla aşı gözünün arkasından kesilmesiyle olur. Kesilmiş bağlar zamanla kendiliğinden düşer. Odunlu göz aşısı. Göz aşısında yapıldığı gibi odunlu göz aşısı da anacın koruyucu kabuk ve kullanılmayıp aşı gözü anaç odununa tam yaslanmaz. Uygulamada ilk adım için ana tomurcuğun karşısına gelecek şekilde çapının 1/4 1/5 derinliğinde yaklaşık olarak uzunluğunda yukarıdan aşağı doğru meyilli bir kesim yapılır. Altta yatay bir kesim ile aşı gözünün yerleştirileceği alan açılır. Aşı gözü aynı şekilde ve açıların yere uygun aynı çapta bir yıllık sürgün alınır. Aşı gözü ve anaç sürgün çapları aynı olmalıdır. Bu sayede anaç ve aşı kaleminde kambium dokularının birbirine teması daha kolay olur. Odunlu göz anaçta açılan yere yerleştirilir. Bu yöntemde aşı gözü ve aşı yerinden su kayıplarına bağlı kuruma riski yüksek olduğundan aşı bandı ile sıkıca sarılmalıdır.
Aşı bağlama muhafaza materyalleri. Aşı noktasının güvenliği için bir takım materyaller vardır. Kauçuk aşı bantları biyolojik olarak parçalanabilir olup aşılamadan sonraki 4-6 hafta içerisinde ayrıştırılır. PVC aşı bantları da geniş oranda kullanılmakta olmakla birlikte aşı kaynaşmasının ardından kesilerek gevşetilmesi gerekir. Aşı parafini su kayıplarının engellenmesi için üretilmiş bir materyaldir. Yama aşı, iki veya daha yaşlı anaçların aşılanmasına uygun bir şekilde aşı şeklidir. Ceviz ve cevizi gibi kabukları daha kalın olan türler ile yabani zeytinin aşılanmasında kullanılır. Bu aşı daha çok yaz sonunda veya sonbahar başlarında şekilleri de göreceksiniz. Aşının yapılabilmesi için anaç ve kalemin kolay kabuk vermeleri gerekmektedir. Aşıda anaç üzerinde kare veya dikdörtgen şeklinde yapılacak bir kesimle göz taşıyan kabuk çıkarılır. Kesimde çoğu kez çift kesicili aşı bıçakları kullanılır. Bu aşıda kullanılacak gözü içeren kabuk parçasının büyüğü anaçtaki yara yerinin büyüklüğü ile aynı olmalıdır. Söz konusu kabuk anaç üzerine yerleştirildiği zaman arada boşluk kalmamalıdır. Eğer yanlarda açıklık kalırsa bu kısımlar kabuk parçalarıyla kapatılır ve raf ile sıkıca bağlanır. Yan kenarlar macunla da kapatılabilir. Boru aşı. Dut, ceviz ve idris gibi meyve türlerinin aşılanmasında kullanılır. Az kullanılan bir aşı şeklidir. Gözü taşıyan kabuk parçası aşı kaleminden boru şeklinde çıkarılır. Aşı gözü ortada kalacak şekilde kalem üzerinde iki ağızlı bir aşı bıçağıyla tam bir devir yaptırılarak iki yatay kesit meydana getirilir. Sonra gözün karşı tarafından dikey bir kesim daha yapılarak kabuk boru şeklinde çıkarılır. Aynı kesin gözün çıkacağı anaçta kabuk boru şeklinde çıkartılır. Sonra bu kısma gözü taşıyan kabuk parçası yerleştirilir ve bağlanır. Bu aşıda anaç kalemin kalınlığında olabileceği gibi daha ince de olabilir. Bahçe bitkileri çoğaltma teknikleri ders notlarından yararlanmış bulunmaktayım. Bu slaytımı dinlediğiniz için teşekkür ederim.